Arkadaşlar, size bir sır vereyim mi? Olağanüstü bir ürünle sizi tanıştıracağım. Olağanüstü üründe birinci aşama, ürünümüzü poşetinden çıkarıyoruz. Bildiğimiz çeşme suyunda ıslatıyoruz. Hafiften sıkıyoruz. Birinci aşamamız bu. Odama bir girdim ki kapı çizilmiş. Göz kalemiyle Songül Hanım'ın. Duvarları çizilmiş. Bize gelen misafirdeki yaramaz bir kız maşallah. Ama hiç üzülmüyorum. Elimdeki olağanüstü sihirli sünger var. Şimdi halledeceğim bunu. Gördüğünüz gibi kapıda bir leke kalmadı. Gördüğünüz gibi duvarı siliyorum. Leke gibi bir şey kalmıyor. Hem de zor çıkan bir kalem lekesidir. Göz kalem lekesidir. Alttaki çiziyi hallediyorum şimdi. Arkadaşlar, Songül Babacan'ın evini silmekten yoruldum. Duvarda bir sürü izi. Bir sürü misafirler geliyor, müşterilerin çocukları geliyor. Duvarları çizmişler, kapıları çizmişler. Bugün göre bana kaldı. Silmekten yoruldum. Ama Allah'tan bu akıllı sihirli sünger bana imdadıma yetişti. Arabanın çizikleri, mobilyanın çizikleri mükemmel. Ben denemesini yaptım. Şahit benim. Rahatlıkla silebilirsiniz çizikleri. Elimde gördüğünüz bu akıllı süngere ulaşmanız için aşağı bıraktığım linki tıklamanız yeterlidir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hadi ya, aşağı bıraktım demek zorunda mıyım ya? La la la. Videodaki link de. Aşağı bıraktım. Ne alakası? Videomdaki linki. Geç.